Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Cevap kağıtlarınızı hep birlikte yukarıya kaldırın. Cevaplarınızı alalım. Anadolu İmam Hatip Lisesi Büşra.
X on beş, Y yok.
Hı hı. X'i buldunuz sadece değil mi?
Y yok. Sadece evet.
Evet. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Anıl.
X on beş, Y on sekiz.
X on beş, Y on sekiz dediniz.
on sekiz dediniz.
Pamuk, Pamukçu Çok Programlı Lisesi Emre.
X on beş Y yirmi dört.
X on beş, Y yirmi dört dediniz.
Evet, indirebilirsiniz.
Evet.
Evet, arkadaşlarımızın cevaplarını dinledik. Bakalım X ve Y hangi değerleri almalıymış görelim. Doğru cevabımız X eşittir on beş, Y eşittir yirmi beş. İlk üç şekil incelendiğinde birinci şekilde on iki eksi dört eşittir sekiz, ikinci şekilde on sekiz eksi altı eşittir on iki, üçüncü şekilde dokuz eksi üç eşittir altı kuralına göre x eksi beş eşittir on, x eşittir on beş olur. Tekrar ilk üç şekil incelendiğinde birinci şekilde sekiz artı on iki eşittir yirmi, ikinci şekilde on sekiz artı on iki eşittir otuz, üçüncü şekilde dokuz artı altı eşittir on beş kuralına göre on artı x eşittir y olur. Y eşittir on artı on beş eşittir yirmi beştir.
Evet, bu soruda yedinci soruda x eşittir on beş, y eşittir yirmi beş. İkisi bütün. Bu soruyu tam olarak hiçbir okulumuz bilemediği için hiçbir okulumuza puan veremiyoruz. Çocuklar anladınız mı soru cevapta nasıl olduğunu? Anladım. Peki on beşi buldunuz. on beşi üç okulda herhalde buldu ama yirmi beşte nasıl takıldınız? on beşi bulduktan sonra?
Biz iki, bir, iki fazlası olup iki eksiği olup sandık.
Ha, o şekilde bulmaya çalıştınız.
O, o şekilde.
Evet, o yöntem de yanlış. Aslında on beşte o yöntemle çıkmaması lazım. Evet, yedinci soruyu tamamladık böylelikle. Çocuklar şimdi sekizinci soruyu anons edeceğim. Kelime türetme sorusu. Önünüzdeki panoyu biraz büyükçe yazın benim bu mesafeden görebileceğim şekilde. sekizinci soru geliyor ekranlarımıza.
Kelime türetme alanında her kelimenin iki puan değerinde olduğu sekizinci sorumuz. İçinde G, N, R harfleri bulunan yalın halde anlamlı sözcükler türetiniz. Süreniz kırk saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Cevap panolarını yukarıya kaldırın. Evet. Evet, bakalım neler türettiniz. Anadolu İmam Hatip Lisesi, Giresun, Nergis, Nargile, Garson, Girne, Enginar, Negro ve Gönderi.
Negro. Gönderi Negro marka. Tamam, onu kabul ediyoruz. Tamam. Ee, marka yazmışlar.
Tamam.
Reklama da giriyor gerçi ama evet, sayalım.
altı, yedi, sekiz tane.
sekiz tane.
Evet. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi, General, Orgeneral, Nargile, Güner, Rengin, Gören, Giren ve Organ.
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 Evet.
Şöyle bir harfleri kontrol ediyorum. General, orgeneral, nargile tamam, nargile, güner tamam, rengin, evet, gören, giren, giren, gören. Tamam, kabul ediyoruz.
Ve organ.
Kaç tane?
Sayalım hemen. iki, dört, altı, sekiz tane.
sekiz çarpı iki. Tamam.
Pamukçu Çok Programlı Lisesi, Enginar, Urgan, Nargile, Rengin, General ve Nurgül.
Var. Evet, sayalım.
Hı hı. iki, dört, altı.
altı tane.
Evet.
altı. Evet, şimdi içinde G, N, R harfleri bulunan türetilebilecek diğer kelimeleri görelim.
Türetilebilecek diğer kelimeler: General, garnitür, rengin, enginar, gariban, garanti, angarya, Gürkan, angora, gerdan, Gürhan, nigar, ergin, margarin, kangren, ring, argun.
Evet, içinde G, N, R harfleri bulunan türetilebilecek bazı kelimeleri gördük. Evet, şimdi sekizinci soru sonunda puan durumuna bir göz atalım. Anadolu İmam Hatip Lisesi sekiz kelime türetti. on altı puan kazandı. kırk bir olan puanını elli yediye yükseltti.
İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Lisesi sekiz kelime türetti. on altı puan kazandı. elli altı olan puanını yetmiş ikiye yükseltti. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Lisesi. Pamukçu Çok Programlı Lisesi altı kelime türetti. on iki puan kazandı. kırk üç olan puanını elli beşe yükseltti. Toplamaları bir daha yapıyorum. on iki, kırk üç, elli beş. Öyle mi? Peki. Ee, evet. Siz İ M K B panoda duruyor mu? Sildiniz değil mi? Sizden bir kelime iptal ediyoruz. Evet e, arkadaşlar, e, giren kelimesi sözlükten bakılıyor. Bize bilgi veriliyor. Bir kelime. O zaman puan puan durumunu tekrar e, düzeltiyoruz. O zaman yedi kelime oluyor. E, on dört puan. <clears throat> beş, altı. E, puan durumunu bir daha düzeltiyoruz. Puanları ben bir hesaplıyorum. Çocuklar bir dakikanızı alalım. Tamam. Eee <clears throat> Evet, e, İ M K B yedi kelime türetti. on dört puan kazandı. elli altı olan puanını e, yetmiş puana. Çünkü e, isim ve sıfat dedik. Fiil, giren, e, gören, e, girmekten gelen bir fiil anlamı, görmekten gelen bir fiil anlamına geldiği için e, onu iptal ettik. Hemen puan durumunu tekrar e, anons edelim. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin e, sekizinci soru sonunda puanı elli yedi. İ M K B Lisesi'nin puanı yetmiş. Pamukçu Çok Programlı Lisesi'nin puanı elli beş, sekizinci sorunun sonunda. Evet çocuklar, şimdi dokuzuncu soru için soru kağıtlarını dağıtıyoruz. Hemen yine ilk masalar açmasın. Atasözüyle ilgili bu soru, dokuzuncu soru. Birinci aşamada yapan e, butona basmayı unutmasın. Okullar yarışıyor dokuzuncu soruyla devam ediyor.
Atasözü alanında yirmi puan değerinde dokuzuncu sorumuz. Yukarıda bazı harfleri verilen dört kelimelik bu atasözünü tamamlayınız. Süreniz kırk saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Atasözü sorumuza iki okulumuz ilk etapta cevap vermiş. Evet, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi için ipucu gelsin. Şimdi ipucu geliyor. Süreniz otuz saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, verilen süre sona erdi arkadaşlar. Cevap kağıtlarınızı hep birlikte yukarıya kaldırın. Anadolu İmam Hatip Lisesi Büşra.
Denize düşen yılana sarılır.
Evet.
Evet.
İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Anıl.
Denize düşen yılana sarılır.
Denize düşen yılana sarılır.
Yılana sarıl.
Evet.
Pamukçu Çok Programlı Lisesi Emre.
Denize dalan yılana sarılır.
Evet.
Evet, okullarımızın cevaplarını aldık. Atasözümüzün doğru şekli gelsin ekranlarınıza. Denize düşen yılana sarılır.
Evet, dokuzuncu soruda doğru cevabımız denize düşen yılana sarılır. Şimdi bu doğru cevabı Anadolu İmam Hatip Lisesi ilk aşamada bilerek yirmi puan kazandı. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi ikinci aşamada e, bilerek on puan kazandı. Pamukçu Çok Programlı Lisesi bu soruyu doğru bilemedi. Hemen puan durumuna bir göz atalım. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin puanı yetmiş yedi, İ M K B Lisesi'nin puanı seksen, Pamukçu Çok Programlı Lisesi'nin puanı elli beş, dokuzuncu soru sonunda. Evet çocuklar, onuncu soruyu anons ediyorum. E, buton kullanmak yok. Dikkat sorusu. Ekrana bir resim gelecek, bir müddet kalıp kalkacak. Siz o resme ait dört soruyu bileceksiniz. Okullar yarışıyor, onuncu soruyla devam ediyor.
Soru on. yirmi puan değerindeki dikkat sorumuz. Arkadaşlar, resme dikkatle bakınız. otuz saniye süreniz var. Bu süre sonunda size resimle ilgili sorular yönelteceğiz. Resme dikkatle bakınız.